Hayırlı günler. Bugün sizlere yakıt tüketimi ile alakalı bir video hazırlıyorum. Dağlık bir yoldan tek gidiş tek geliş bir yolda gideceğim. Yaklaşık 70-80 kilometrelik git gel, toplamda 70-80 kilometre gösteriyor. Şu an 19.7 kWh 100 kilometredeki yakıt tüketim bu şehir içinde yapılmıştı. Bakalım sonuçta ne olacak? Devam ediyoruz. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Yakıt tüketimi 21 civarlarında. Yol bu şekilde. Çalışma da var. Asfalt yaması da yapılıyor. <laughs> Yolculuk devam ediyor arkadaşlar. Şu an 25.4 kWh tüketime ulaştı. Yolun bu kısmı yeni yapılmış, biraz düzgün. Karşıda gördüğünüz dağlar Kaz Dağları. Şu an dik bir rampa şeklinde çıkıyoruz. Tüketim 26'ya çıktı. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Manzara çok güzeldi. Sizle de paylaşmak istedim. Her taraf çam ormanı. Şu an tam Kaz Dağları'nın ortasında diyebileceğim bir yerdeyim. Bir dere geçiyor buradan. Tüketim 31 kW. Buraya kadar hep rampayla geldik. Devam ediyoruz. Bu bölge Hanlar denilen bir bölge. Şu an Balıkesir il sınırındayız. Çanakkale'ye geçiyoruz. Tüketim 31.9 kW. Evet, tabelada Çanakkale il sınırı yazıyor. Artık buradan sonra iniş var. Buraya kadar çıkıştı. Buradan sonra da iniş var. Yolculuğa devam ediyoruz. Şöyle bir çeşme başında durduk. Çok güzel bir yer. Evet, burası Kaz Dağları. Her an her şey olabilir. Ormanda seyretme yapılıyor genelde buralarda. Ormanları kesiyorlar olarak algılamayın. Gördüğünüz gibi ormanların araları seyreltiliyor. Yola devam ediyoruz. Şu an tüketimimiz 22.5 civarlarında. Devam. Tüketim 19.8 kW'a kadar düştü. Yokuştan indik aşağıya. Şu an Kalkım bölgesine geldik. Dönüşümü de sizlere çekeceğim. Tabi buralarda bir 5-6 kilometrelik bir dolaşımımız olur. Kalan şarjı da videonun başından takip edebilirsiniz. Devam ediyoruz. Evet, şu an geri dönüş yolundayız. Şarjımız 48'de. Devam ediyoruz. Şu an Kaz Dağları'nın kuzey tarafındayız. Kaz Dağları'na doğru tekrardan bir rampa var. Yaklaşık 10-15 kilometre boyunca Kaz Dağları'na doğru çıkacağız. Sonra tekrardan Edremit Körfezi'ne doğru iniş yapacağız. Yolculuğumuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, yolculuğu tamamladık. 512 idi. 16.512 idi kilometrem. 16.592 olmuş. Yaklaşık 80 kilometre yol yapmışım. Bu yol Kaz Dağları'ndan idi. Yani dağlık bir bölge. Tek şerit git gel. Çok hızlı yapamıyorsunuz zaten. Şarjım 59'du. 42'ye düşmüş. 80 kilometre yol yapmışım. Şu anki ortalama tüketim 18 kW. Dağdan aşağı inerken geri kazanım açıktı 3. kademede. Bu sebeple elektrik kazanımı da oldu. Yaklaşık %6 civarında da elektrik kazanımı oldu. Durum bu. Yani yaklaşık 8, 9, 17, %17 şarjla 80 kilometre dağlık bir yolda gitmişiz. Herkese hayırlı günler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.